Vozvrashchenie, Dönüş, İngilizce adıyla The Return. Andrey Zvyagintsev'in iki bin üç yapımı filmi, yıllar sonra ailesinin yanına dönen bir adamın iki oğluyla çıktığı yolculuğu anlatıyor. Başrollerde Ivan Dobronravov, Vladimir Garin ve Konstantin Lavronenko var.
Мама, он мне рубашку порвал!
Не верим, он врет, что он мне губу разбил, мама!
А ну-ка тихо оба.
Мама!
Тихо, я сказала, отец спит.
Кто?
Кто спит?
Отец.
Ivan ve Andrei isimli iki kardeş anne ve büyük anneleriyle beraber yaşamaktadır. Çocuklar bir gün arkadaşlarının yanından eve geldiğinde babalarının on iki yıl sonra geri döndüğünü öğrenirler. Bu ansız dönüş aile içinde gerginlik yaratır. Hemen ertesi gün baba ve iki oğlu birkaç gün sürecek yolculuğa çıkarlar.
Стесняешься называть отцом своего отца?
Нет.
Не ври мне.
Я не вру.
Называй меня отцом, как положено сыну, понял?
Да, папа.
Молодец, сынок.
Yolculukları da gergin başlar ve öyle devam eder. Baba otoriter davranışlarla çocuklar üzerinde baskı kurar ve onları alışık olmadıkları işlerle sınar. Andrei tüm bunlara rağmen babasına karşı ilgilidir ve onun isteklerini zorlansa da yerine getirmeye çalışır. Kardeşi Ivan ise her an her durumda huysuz ve şüphecidir. Babasına karşı koyar ve onu kabullenmez. Bu durum birbirine bağlı iki kardeşin de arasının açılmasına sebep olacaktır.
Скажи, зачем ты приехал? Зачем? Зачем взял нас с собой? Мы тебе не нужны. Нам было хорошо без тебя. С мамой, с бабушкой.
Andrey Zvyagintsev çağdaş Rus sinemasının en önemli temsilcilerinden biri. Tarkovski'nin izinden giderek sinema tarihinde yer eden filmler yapmaya devam ediyor. Dönüş filmi de bu yönetmenin ilk uzun metrajlı filmi ve tüm zamanların en iyi ilk filmlerinden biri olarak kabul ediliyor.
Где взял ты это?
Там, в палатке.
А он что, спит?
Его там нет.
А где он? Подожди, ты что, ее украл?
Да.
Filmin iki genç oyuncusu Ivan Dobronravov ve Vladimir Garin'in de ilk filmleri. İkisi de bu ağır hikayenin ve zor karakterlerin üstesinden başarıyla gelmiş. Dönüş'ün sert anlatısının yanında oyuncu Vladimir Garin'in de hikayesi oldukça trajik. on altı yaşındaki oyuncu çekimler bittikten birkaç gün sonra filmde kullanılan kuleden aynı filmdeki gibi göle atlayıp boğularak hayatını kaybetti. Garin rol aldığı filmi bile henüz izleyememişti.
Dönüş, klasik Rus romanı tadında etkileyici bir yol filmi. Zvyagintsev'in bittiğinde akıllarda birçok soru ve derin hisler bırakan filmi katıldığı Venedik Film Festivali'nden Altın Aslan dahil beş ödülle döndü. BluTV'de bulabileceğiniz filmin süresi bir saat elli dakika. Bu çarpıcı filmi hala izlemediyseniz listenize eklemeyi unutmayın. Tabii kanala abone olmayı da.